Alya bu kapıdan içeri karım, Cihan da oğlum olarak girecek.
Lütfen. Alya'yla evlen.
Uzak Şehir dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Cihan annesine rağmen Alya ile evlenmeyi reddetmiş olsa da Boran'ın vasiyetini yerine getirmek onun için çok önemli olacaktır. Sadakat Boran'dan aldığı mesajdan sonra Alya'ya karşı davranışlarında biraz daha yumuşamaya başlayacak. Şimdiye kadar töre için kendini feda eden Cihan bir kez daha aynı yolda yürümek zorunda kalacak. Cihan'ın fedakarlıkları onun mutsuz olmasına sebep olsa da bu seferki bambaşka olacak. Alya ile evliliği her ne kadar zoraki ve töre için olsa da, ikiliyi büyük bir aşk bekliyor olacaktır. Alya her şeye ve herkese rağmen Deniz'i alıp Kanada'ya gitmekten asla vazgeçmeyecek. Ve bunun için büyük uğraşlar verecektir. Her ne yaparsa yapsın Alya'yı bekleyen son Cihan'la evliliği olacaktır. Dizimizle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Uzak Şehir dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.